Merhaba arkadaşlar, kanalımıza, videomuza, bahçemize hoş geldiniz. Bugünkü konumuz naneler. <laughs> Evet anne.
Bu naneler böyle üzüm şeyleri diktik böyle. Buraya dikmedik.
Üzüm çelikleri diyorlar galiba.
Üzüm çeliği diktik. Bu da bunun arasında kaldı. Bunu şimdi şeye saksıya almayı istiyorum. Oradan çıkarmasın. O buna şey olmasın diye.
Evet. Naneleri evet.
Köküne zarar vermemek için.
Başka bir saksıya alıyoruz. Çünkü üzüm çelikleri var bu saksıda.
Heh. Bak şimdi aldım bunu böyle. Oradan üzüm yetişsin. Şimdi buna çiçek toprağı döküyorum.
Evet. Diğer saksıdan aldığımız naneler bunlar. Çünkü üzüm çeliği vardı. Birbirlerine zarar vermesin diye buraya aldık.
Böyle koyduk buraya. İnşallah çok güzel olur.
Umarım inşallah. Böyle çoğalsın bereketli bereketli. Buralar bence hep nane kokusu.
Evet. Tamam.
Bu arada arka bahçedeki komşularımız bahçesindeki otları temizliyor. O sesler geliyor olabilir sizlere. Onu da paylaşmak istedim. Çok güzel oldu anne şimdiden.
Şimdi suyunu vereceğim.
Evet, annem şimdi can suyu getiriyor.
Tamam. Çok güzel bir şey, mis gibi kokar buralar nane.
Evet, gerçekten şu an bile mis gibi kokuyor. Çoğalırsa çok daha güzel olacak.
Evet, nanemizde son durum böyle. Çok güzel rengi var gerçekten. Bu nanenin çoğalmasını istiyoruz. O yüzden diğer işte saksıdan aldık. Çünkü o saksıda dediğimiz gibi üzüm çelikleri vardı. Şu anda olduğu yerde bence <laughs> şimdiden çok mutlu. İnşallah coşar ve bize mis kokulu naneler yetiştirir. Bizlere önerileriniz varsa mutlaka yazın. Videomuzu beğenmeyi, bize abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.